Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ekiple birlikteyiz ve e, Hain Memo yayındayken bir iddia geldi. Bu iddiaya göre güzel bir maç çıkarmamız gerekiyordu. Çıkardık, tam güzel değildi ama. <laughs> Yani istenilen iddiaya göre tam olmadı. otuz beş kill istendi ama biz yine de maçın güzelliğini izlemeniz için sizlere ulaştırmak istedim. Umarım şimdiden like atıp abone olursunuz. Hadi bakalım, iyi seyirler. Aa, beyler silah yok.
Bizi kim indirdi?
Ben indirdim kardeşim. Bir sorun mu var?
Silah yok abi.
Evet, sorun var şu an. Yumruk yumruk. Yumruklarınızı kullanın.
Oğlum.
Ben burada iki baydım ama.
Help!
Hayır.
A K bulmuş.
Adamda pala var beyler. Oğlum burada silah var lan.
Eros'u alıyorum.
Aha.
Thank you.
İçeriden bir hareket var.
Çok iyisiniz.
İçeri oynuyor abi.
Ya boçuk dur.
Hadi yedi.
Helal.
Bitti bu.
Üç kişi kaldı şu an.
Beyler bir tanesi bu tarafta.
Adam burada.
Watch out!
Aynen.
Önümde.
Geldim abi.
O Victor Reis miydi ölen?
Öyle bir şey yok. No no no. Oğlum hala adam var ha. Beyler.
Aynen.
Ah, adam orada.
Vay. Okuma yeteneklerimi kaybetmişim. Kanka ne oluyor? Kimse yok gibi.
Var, son bir
Son bir abi.
Bir kişi daha var önümüzde.
kaldı.
Help!
Tamam. Kardeşim ölür müsün kardeşim?
Helal beyler.
Tamam. Burası finish.
Bot geliyor abi şuradan.
Enemies ahead! Thank you.
Şunu da alırım.
Ee, kardeşim ortayı aç. Bir fullen bakalım. Aa, heh, şey T-Rex'imiz var değil mi? Hiç ses çıkarmıyor ha.
Direkt İçeride abi.
Var var. Daha çıkmadı.
Bu arada inecekler mi? Alan alanda burası.
Beş kişi diyor.
Alanda. Aynen.
Bot mu girdi içeriye?
İyi,
Kanka geleni havada yakalarız ya.
iyi olur çünkü şu an alan burası ha. Gelebilir.
I'm scanning for supplies.
Market kuruyorum buraya. Kalsın.
A M R alıyor mu? Bak A M R geldi.
Geliyor geliyor.
Aa, uçarak geliyorlar.
Kanka oyna oyna.
Uçarak geliyorlar.
Oyna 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 tamam. Lan nerede?
Çıkıyor çıkıyor. Üste çıkmaya çalışıyor bak, çıkacak ha. Gelin gelin. E- ezerek öldürelim onları.
Adamın canı yok ya.
Aa, bana bir kill geldi. Bu ne kardeşim?
Hadi götür bizi.
Benim killer geliyor galiba. P U B G Mobile.
A M R'yi almayacak mısın? Al al.
Aldım tamam.
Ah sekiz x de burada.
P U B G Mobile killlerimi yolluyor.
I got supplies.
sekiz neredeydi?
Çok kardeşim.
Aa, kuş burada.
Aa bak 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 uçuyor.
Watch out.
Aynen.
Ay ne bak.
Ben göremem.
Oy.
Aa ikinci katta.
Adam görmeden.
İçeride.
Gel gel buraya. Üst kat yatar.
Aynen.
Patlayacak mı?
Hain seni. Evet.
Çatıdakinin lootuna bir bakayım diyeceğim de.
M dördü var mıydı?
yirmi dokuz para var.
Hmm.
Market kurayım mı?
Sen bilirsin.
Kardeşim her tarafta M dört dolu ya.
Ya ben hemen çıktım biliyor musun? Görev adamıyım kardeşim.
M dört yok mu? Bıraktım abi sana.
Yok şuradan alırım ya bakayım.
Aa bot geldi burada, bir tane botçuk var.
Ya botçuk. M dört mü getirdin?
altı bomba yeter mi ya?
En az altı olmalı kardeşim. Daha azı, daha azı olmaz zaten, kurtarmıyor.
I got supplies.
Ee, şöyle ben bir M dört çektim. Tamamdır. Hadi yallah. Let's go. İyi, canı azalmamış ya. Sıktılar da. Bundan da bayağı kan çıkıyor ama canı yanmıyor. Aa kanka sağdan T-Rex geliyor. Memo. Sana ihtiyacımız var.
Nerede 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 info?
Beyler şimdiden tarayın.
Karşımızda.
Şimdiden tarayın. Aa.
Burada abi orada.
O çok uzakta.
Buradalar.
Beyler yetişemiyorum. Depar at depar.
Beyler patlatın.
Bot keskin nişancı yok mu ya?
Help.
Abi şeyde var beyler.
Lan. Beyler bir dakika. Bütün olayı hallediyorum. Tamam bu ezildi.
Bunun canı yok. Bu
Watch out.
Ma mavi de var abi.
evde adam var. Ersin.
Geliyorum.
Ona ezdim.
Oraya da geliyorum. Her yere servisimiz var kardeşim. İkinci katta mı o? Hop.
Eros'u alıyorum.
Tamam.
Burada bir yerde birini görmüştüm.
Ersin şuradan bot geldi.
Watch out.
O bot mu? Adam değil mi lan o?
Şu arka... Yo yo, yo bot.
Tamam bu öldü.
Helal abi.
Şurada bir tane bot var.
Watch out.
Ağaç arkası herhalde. Bot gibi geliyor ama.
Thank you.
Bot değil bence o.
Oyna oyna oyna. Ben önden oynuyorum.
Bu açma hemen. Hah.
Eğilerek.
Aynen bot bot.
Hain botçuk.
İyi tamam. Temiz temiz temiz. Killer geldi. İki ekip mi vardı burada?
Ay şu yüksek ihtimal
Bir
Get in
sonradan indi abi
tanesi
the car.
ya.
şu evdeydi ya bir tanesi.
O ne?
Aa nasıl ya? Canı yokmuş.
Lan bir vuruş lan, bir vuruş.
Aa bir vuruş ya.
Saçmalığa bak. U M P ile bir vuruş hem de.
Nasıl ya?
Kanka ah be.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Araç fight'ına çıkarıyoruz adamları. Yok. Yetmiyor ya.
Sen bir George Pool yapsan güzel olacak ha. George Pool adamlar vardı.
Diyorsun. Okey.
Abi kuş uçuyor abi.
Aa, kuş kuş.
Evet.
Yakaladık yakaladık. Biz de o kill. Aldık onu.
Abi görünmüyor ki.
Ateş et. Hah tamam.
Ezdin onu.
Ezdin abi.
Ezerim.
O birini tutuyor muydu? Tek miydi? Ha, tekmiş. Ah be.
Kardeşim. İzin vermiyoruz. Uçana izin vermeyiz.
Ha, burada
Lootla lootla kanka.
güzel bir loot alma taktiği bu.
Lootla onu kardeşim.
Lan bir beş elli altı alayım o zaman ben de.
Memo'ya bak ya.
Market açayım mı?
Memo'ya on market açsan yetmez.
Olur olur. Markete sekiz x sekiz x alırız ya.
Memo. Al yirmi dört para attım kanka. Al onu da al. Al al bak.
Abi fişek var abi bunda.
Bak altta Memo. Bunu da al Memo.
Get in the car.
Kanka alırım.
Bak ya alıyor harbiden. Alıyor harbiden. Neyse.
Bir saniye, bir saniye.
Aa bir tane daha uçan geliyor. Memo gel buraya.
Bunu alıyorum.
Get in the car.
Lan çabuk bin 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 bin.
Burada.
Watch out.
Bindin mi?
Alsana yerden ya.
Basıyorum.
Ben bindim bindim. Sıkıntı yok.
Tamam hadi.
Şu, şu tarafta abi.
Enemies ahead.
Koçinki'ye geliyor. Yakalayın.
Kanka
Vur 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 vur. Kardeşim in.
Marked a vehicle.
İn ezeceğim. <laughs> Nereye gidiyor?
Tam üstünde abi.
göremiyorum.
Heh tamam üstümüzde tara.
Tamam saldık.
Ay.
İn kardeşim in, in güzel in güzel in. <laughs>
Eros. Eros ben de vurabiliyordum Eros.
Kasaya al kasaya.
Lan hain Eros.
<laughs>
Ah. Aa takım arkadaşı. Ya hain insanlar.
Son mermim gitti ya.
Kanka Güven
Ah be. <laughs>
<laughs>
e, Güven Geldilioğlu o zaman bahisler açılsın. otuz beş kilo iki bin T L bol şanslar demiş.
O, o zaman bu maç geliyor. Hadi bakayım.
otuz beş kil.
Var var kill var.
Şurada buggy durmuş abi.
Sende kaç var?
Enemies ahead.
Ben şaka yaptım.
Sağda buggy gidiyor.
Bende üç var.
Watch out.
Aa, nerede?
Buraya doğru gitti.
Watch out.
Ha yakalayacağım onu. Beyler bizde o.
Arka.
Arkamız. Araç araç.
Gel gel. Gel kardeşim gel.
Their vehicle is smoking.
Patlat patlat şunu. Patlat patlat patlat.
Bir kişi kaldı. İki kişi kaldı.
Kanka vurun. Evet.
Harika.
Tamam. Evet bu iyi oldu.
Devam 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 rush.
Beyler ee, şeyin yerini biliyorum. Lan patlatmayın lan, durun lan. Hayır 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 hayır. Kaç kaç. Ha. Ah be.
Ah be patladı ya.
Beyler e, Toros şurada. Lan oraya kadar
Düşman görüldü.
Abi bu çantada ne vardı alamıyorum ya.
götüreydik iyiydi. Gel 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 gel. Şu an bende otuz kill var sadece. Sıkıntı yok. Beyler oraya kafa atacağız, canımız. Ah be, canımız da az kalmış.
Üçlüden mi atıyor abi? Üçlüden atıyor galiba.
Nereden sıkıyor bana?
Enemies ahead.
Onu bayıltırım ha, öyle bir şey yok.
Bana bir yerden attı da uçtu muydu?
O sol üçlü bana öyle geldi ya.
Nerede bu? Çatı bir yer mi o?
Görünmüyor.
Yoksa içeriden mi atıyor?
Alttan bir yerden mi atıyor?
Buradan atıyor.
Watch out.
Gördün mü? Tamam.
O yönden.
Baygın o.
Helal bas.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Şu camda var bir tane.
Watch out.
Aynen. Direkt girelim ya. Sağ dolu.
Oraya güzel bir bomba. Aa baygın.
Süpersin. Allah!
Kim yedi? Bir tane de bayılmış olabilir.
Beyler içeri kaçtım ben.
O bayağı yedi. Geldim abi yanındayım.
Üst kat, üst kat. Lan!
Çatı var.
Hayır! Lan bana sıkmayın artık, durun. Heh. Tamam beyler üstü de alalım. Atladı, atladı.
Atladı.
Helal sana. Bir kaldı, bir kaldı.
Baygın.
Oynuyor. O da atladı abi.
Beyler çok fena kastı.
Burada atladı abi. Alırsın onu da. Bomba var önünde.
Lan nereye gitti bu? Ha ölmüş. Oğlum adamı vurdular lan.
Ar
Beyler
Aa,
arka
adamı çaldılar.
arka vurdu.
arka attı arka.
Hadi. Beyler nasıl çaldırttınız kili?
Ha şimdi hayatta göstermezler. <laughs> Beyler gidelim gidelim. Çok çok.
Kanka oraya da gidelim.
Bas bas bas.
Oraya da gidelim. Gel gel ben buradayım.
Bir kez daha bir bakalım derim. Ee, bir baygın atalım kanka sen de biz. Kaçmadılar. Lan nereye gittiniz ya?
Arka atıyor.
Neresi orası?
Çok iyi abi.
Toki Toki Toki.
Arabayı görüyor. Arabayı yukarı çıkıyor.
Neyse Toki ile işimiz yok, gel gel. Memo gel, Memo gel. İşimiz yok Toki ile.
Headshot'ı var kanka canım canım canım.
Seni alayım mı direkt?
Olur olur. Bunlar zaten değdiremiyor.
Onlar değil değil mi? Ne oluyor? Bir yer daha mı atıyor bize? Çözemedim onu.
Toki'de üç dört kişi var ya rahat.
Ha.
Şu araca geçsek mi ya?
Dur bakayım. Şurası dolu mu hala? Yoksa oraya mı geçti bunlar?
Olabilir bu arada.
Bura çıkmış gibi.
Harbi mi ya? Gerçekten yaptınız mı onu? Hain insanlar. Ya tamam. Bunlar onlar galiba kanki.
Sizsiniz.
Bir yerlere geçip bizi tarayacaklar habire.
Bakayım Toros var mı?
Buradan bir vursam zaten oyunu bırakırım herhalde diye düşünüyorum.
Toros yok. Bırakma ya, gerek. Beyler bunlar buradan çıkmayacak.
Bırakmayayım.
Biz diğer ekip... Bak Allah'ım ya. Kardeşim bir durun, tamam gelmiyoruz ya oraya. Adamları rushlayacağız diye yer değiştiriyorlar. Ee, nerede bunlar? Yakıtımız çok az. Abi nerede vuruyorsunuz birbirinizi?
Yok. Yok bende.
Var mı çatıda?
Ha var var var.
Baygın. Çatıda açık.
Var abi çok.
Tamam kanki geliyorum. Ah. Çekerim ben bayıltırsan.
Şurada benzin var mı acaba ya?
Kanka.
Adam şurada.
Watch out!
Beyler bassana.
Baygın.
Bas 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 bas. Bas acil.
Let's go.
Getir kanka. Allah.
Kanka kanka kanka.
Geldim geldim, sorun yok. Bas bas tamam bas.
Bayılma bayılma.
P S'si var sol camın. Çatıda var bir tane ses.
Çatı emin misin?
Geliyor.
Çatı boş şu an.
Ka- kapının ucunda herhalde abi.
Yok çıktı o.
Atın bombaları. Kardeşim.
Hainler ya. Saklanıyorlar köşe bucak.
Evet evet. Ben supporttayım hadi.
Çatı var kanka. Çatıyı bayarsan.
Çatıyı görmüyorum şu an. Nasıl çatı ya?
D B S olabilir. Anam.
Abi hiçbir şey gözükmüyor ha çatıda.
Kapının ucunda bekliyorsa abi oradan şey informu ya.
Ha evet evet D B S almış ha. Challenge yapıyor.
Yedim onu.
Help!
Ay abi.
Ay. Beni bitiremiyor.
Help!
E, şey de abi. Boşlukta.
Bu arada şey yok lan. Kaldırma yok.
Yapma be.
Helal.
Bir baygın daha.
Helal abi.
Bize gelsene. Cengo bana gelsene. Gel bana.
Ben de geliyorum.
Benim yerim çok iyi. Eros. Odanın bir tanesine saklan.
Tamam abi.
Bomba attım. Gel.
Thank you.
Karşıya geçsene Cengo. Karşı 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 karşı. Aynen ikimiz burada, biz burayı tutarız.
Üç tane güdümlüm var. Bir tane alacağım oradan.
Ya hain.
Merdiven boşluğu duruyor mu abi?
Thank you.
Orayı vurdunuz mu?
Kaç kişi ki bunlar?
Adama sıkmak istemedim.
Ben iki baydım da kaldırmıştır ya büyük ihtimal.
Abi en az üç bunlar ya.
Oha harbi ha.
Yok boşlukta kimse yok.
Beyler. Tam o zaman alana gideceğiz. Gel gel. Bunlar arkamızdan gelir gel.
Alan. Kanka gel gel.
Bilemedim.
Binemedim.
Cengo bir.
Devam.
Tamam.
E şimdi gelmeyecek misiniz?
Yok,
Aa, kastı bak
Kanka
gelmeyeceğiz bence.
önümüz dolu,
şu sol...
Watch out!
önümüz dolu, önümüz dolu.
Aa, önümüzde dolu.
Watch ahead!
İki ekip var orada.
Bence bırak bunlar gelsin alana. Ya da şurada tutalım mı diyorsun?
Tamam tamam, bırakır mıyım? İn in in. Aa geliyor.
Burada.
Beyler yakalayın. O araç hızlı patlar. Hadi aldık.
Their vehicle is smoking!
Helal.
Very nice.
<laughs> Hadi gidelim. Yallah.
Kanka Fury'yi alırsan karşı tarafı vururuz.
Burası dolu. Şura dolu.
Watch out!
Hmm.
Sağ taraf da dolu hangarlar.
Sağa daha rahat
Bombamız yok.
Vardı önünde Fury.
oynarız.
Yakına girersen
Sağa daha rahat oynarız. Burası bizde beyler.
Burası sisliydi full de.
Dur bakayım. Kimse yok burada.
boş.
Aa bak adam şeyde.
Aa, duvarda.
Ha, adam atışıyor.
Duvar arkası adam.
Nerede başka ekip yok mu ya?
Ya
Araç çıkıyor, araç
Enemies
gelecek ya
çıkıyor.
ahead!
alana. Kanka kanka.
Sol sol yukarı araç çıkıyor şuraya.
Watch out!
Araç fight'ı. Araç fight'ı beyler.
Önümüz.
Oy, direkt patlar o araç. Ölümüne patlatmaya.
Saray. Burada.
Oo, nereye uçuyorsun ki?
Araç uçtu mu? Sağ taraf atıyor.
Aynen, dikkat edin beyler. Bunların sayısı var. Bu sağ nereden atıyor ya? Burada.
Burası alan değil kanka, on altı saniye yersin.
Ya lan yesene.
Bizim araba çok oluyor mu?
on altı saniye.
Tamam gelin.
Abi arabayı çıkarıyorum ben.
Şu tarafa doğru. Çıkarsana. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Şurada salacağım abi.
Memo gel.
Geldim. Hadi görüşürüz kardeşim. Hadi eyvallah. Bir tur daha geliriz size.
Haydi bakayım. Yakıtımız yok ama. Tamam şuradan çekebildiğimizi bir çek. Aa benim keskin nişancı bitti.
Evet şimdi siz.
Parası olan var mı? M yirmi dört alayım.
Ben de.
E, ne silah var abi sende?
Bende A M R bitti ama. Beyler bir tane daha kill var.
Adam alan dışı kaldı.
Bir tane daha kill var, oradan gelecek.
Oy.
Solda yakında adam varmış. Vay hain. Aa öldü direkt.
Taş mı?
Baygın abi orası.
Böyle aracı vermeyelim. Gel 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 gel. Çok çok gidiyoruz Memo, gidiyoruz Memo, gidiyoruz.
Geldi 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 geldi.
Lan hala adam var. Oha!
Arkada var.
Mi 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 mi.
Tepe mi lan o? Kanka bas bas bas.
Orada ay tepede geldi.
Kanka benzin yok.
Yapıştır. Gidebildiğin kadar artık.
Help! Our vehicle is smoking!
Dur lan dur, atlayalım dur. Sis atacağım.
Nerede ki onlar ya?
Bilmiyorum. Bu farklı bir ekip kanki.
Kanka bizim alana gitmemiz lazım.
Gideriz ya, dur. Şuradan şey yaparız.
kırk beş saniye varmış.
Kanka sen kile bak, kile kil çekmemiz lazım bir yerlerden.
Hmm.
Bu adamlar.
dört kişi kaldı zaten.
Cengo ne var orada? on sekiz mermiye keskin nişancı bir şey. Çıkmaz mı ya?
Şu an yok.
Kaç param var? Yok değil mi?
Bir, bir para kaldı ya.
Tamam, A K alıyorum.
Bu adam nereden sıktı bana merak ediyorum ya.
Attığında.
Aa, para var mı beyler? Yelek alayım.
Yok yok.
Yok, şeye bastım. A K'ye bastım. Kanka sekiz param var. İşine yaramaz herhalde, aynen.
Bir tane var bende, dokuz oluyor. Yetmiyor.
Şu sağ eğimden gideriz ya şuradan.
Watch out!
Hadi gidelim. Yallah. Araç öldü zaten. Sisleriniz varsa kullanabilirsiniz şu an.
Aynen bence de.
Bir tane sim var.
Var
Şöyle önümüze doğru at.
Tamam, tam zamanı.
bende de var da. Biz bu arada
Adam koşuyor.
Burayı alan dışı.
Alandayız. Gel abi. Tertemiz. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Şunu önümüze cover yaparız.
Şu ev var ya, evde var, bir de arkasında var. Kanka soldakiler ne oldu? Sayı zaten bu kadardı.
bir kişi vardı da alan dışında mıydı o? Öldü mü?
Biz alandayız.
Kardeşim ne belayımsın ya.
Şu kapının sağından çıkacak zaten büyük ihtimalle de o.
Düşman görüldü.
Bir bakalım mı oraya?
Şu önümüzdeki siste var bir tane herhalde.
Help!
Smoke yok mu?
Memo gel buraya doğru, yok smoke kalmadı.
Var var, smoke var.
Ben de bir tane attım Cengo. Bunu da atarsın.
Tamam bitince.
Bana kit lazım bu arada.
Kanka smoke'u araca
Beni tutuyorsun.
Tamam şunu al.
araca atın da. Smoke'u araca atın bence.
Tamam aracı atacağım.
Aracı cover yapacağım.
on iki. Ya adam
Thank you.
habire sıkıyor. Yeleğim de yok zaten. Hain insan.
Ya patlatma ya.
Nereden sıkıyor göremedim hala.
Küçük ev galiba ya.
Kamyon olabilir.
Kamyonun o hizadan sıkıyor da.
Ha binilmiyor ki buna, patlamış zaten. Neyse.
Bunlar alan dışı on dokuz saniye. Gel bakayım.
Aynen. Ben araçtayım.
O sahayı vurmuş olabilirler ha.
Vurdular. Ee, tarladakini vurdular galiba kanka. Onda sorun yok.
Tarla değil, şu evdeki.
Marked a location.
Onu bilmiyorum.
Bence sol taraf evdekini vurdu da. Ha geliyor geliyor geliyor.
Helal.
Very nice, very nice.
Nice. Haydi bakalım.
Evet. Kaç kill? Hadi bakalım.
İndiğimiz yerde çok yoktu aslında. Belki ondan dolayı bir sıkıntı olabilir.
Aynen.
Kaç?
otuz dört kill.
Ne?
Aga.
Şaka şaka.
Yok lan otuz üç kill.
<laughs> on yedi, yirmi, yirmi üç, otuz üç kill ya.
otuz üç.
iki kill'le kaçırdık be.
<laughs> Güzeldi güzeldi ama elinize sağlık.
Güzeldi aynen.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir maçtı değil mi? Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.